Seni coşturacak bir şarkıda aradığın özellikler neler?
Beni coşturacak bir şarkı için çok ciddi özelliklere gerek yok. Ben genelde şarkıları çok çabuk align olan biriyim ama güçlü bir melodi ve yaratıcı bir prodüksiyon beni gerçekten çok yükseltebilir. Onun dışında da tabii ki iyi bir söz dizimi, iyi bir rhyme çok önemli. Ama derinlikli bir hikaye aramıyorum eğer coşmak istiyorsam.
80'ler mi, 2000'ler mi?
Zor bir soru. Ama ben 2000'ler popu ve R&B'sinin çok güçlü olduğuna inanıyorum. 2000'ler dönemine karşı ayrı bir hayranlığım var. Çocukluğumda da çok ciddi bir etkisi var 2000'lerin. Ama sahnede 80'ler synthlerini çok güçlü bir şekilde kullanıyorum ve bana çok iyi geliyor.
Sence seninle ilgili doğru sanılan yanlış ne?
Bence ben çok fazla göz önünde olmadığım için bazen insanlar beni mesafeli biri zannedebiliyor. Halbuki kendi özel hayatımda tam tersi çok <laughs> bazen çocuksu, bazen hareketli, fazla enerjik biriyim. Dışarıda bir şekilde sahne dışındaki dışarısında kendimi biraz daha kabuğuma çekilmiş gibi gösterebiliyorum. Aslında öyle bir yapım yok.
Şimdiye kadarki şarkılarından seni en çok yansıtan hangisi sence?
Bence birçok şarkım benim farklı farklı dönemlerimdeki psikolojimi yansıtıyor, personalarımı yansıtıyor ama şu 10 senelik kariyerime baktığımızda beni biçimlendiren şey bence ilk şarkım Benim Ol. Oradaki Edis bence hala aynı şekilde devam ediyor diye düşünüyorum. Ama hala bence ben beni yansıtan o şarkıyı daha hala yazmadığıma inanıyorum. O yolculuk bence devam ediyor hala.
Senin için cool bir look'un olmazsa olmazları neler?
Bence cool bir look'un olmazsa olmazı öncelikle taşıyanı. Yani kendine güvenen kişi. Çünkü iyi bir silüet, iyi bir yansıtma yeterli. Neyi giydiğiniz bence çok önemli değil. Ama ben tabii ki kendim iyi bir kesimi, rahatlığı tercih ettiğim için abartısız görünmeyi çok cool buluyorum.
Trend parçalar mı, zamansız tasarımlar mı?
Bence iyi bir stil, trend parçaları zamansız gösterebilmekten geçiyor.
Elektronik müzik mi, akustik mi?
Ben elektronik altyapılı müzikleri yapmayı daha çok seven biriyim. Ama oradaki seslerin de organik duyulmasına çok dikkat ederim. O yüzden çok ciddi bir denge bu. İkisinin de hissiyatı farklı, yani seçemem. Ama ben daha çok elektronikçiyim diyebilirim.
Bugüne kadar seni en çok güldüren sosyal medya yorumu neydi?
2 sene önce bir doğum günü partisi yapılmıştı bana sürpriz ve böyle gerçekten herkes gelmişti yani. Sanat dünyasından işte tanındık herkes gelmişti. <laughs> Hatta Vikingler dizisinin başrol oyuncusu da Türkiye'ye gelmiş, o bile gelmişti yani tanışmıyorduk. Böyle garip bir doğum günüydü ve bir Twitter'da şey yazmıştı. Bu ünlüler neden mutlu etmeye çalışıyor bu kadar <laughs> Edis'i diye. Bu çocukta bir sorun mu var? O